Alanı sıfır tam milyonda altı yüz yirmi beş metrekare olan karesel bölgenin çevre uzunluğu kaç metredir? Çevresini soruyor. A kare eşittir milyonda altı yüz yirmi beş. Bunu şu şekilde ifade edelim. altı yüz yirmi beş bölü bir milyon. Her iki tarafın karekökünü alırsak buradan A eşittir yirmi beş bölü bir milyon on üzeri altı eşittir. altının yarısı üç olarak dışarı çıkar. on üzeri üç olacaktır. Yani yirmi beş bölü bine eşittir. Bir kenarı yirmi beş bölü yüz, yirmi beş bölü bin ise çevresi dört A'dır. dört A eşittir dört çarpı yirmi beş bölü bin'dir. dört çarpı yirmi beş yüze eşittir. yüz bölü bin cevabımız olacaktır. Sıfırlar sadeleşirse cevabımız bir bölü on, yani onda bir eşittir. onda bir de B şıkkında verilmiştir.